Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz Ağustos'un biri ve şimdi YouTube kanalıma hoş geldiniz. TikTok ve Instagram için çabuk konuşuyoruz. Kusurumuza bakmayın. Ondan sonra yavaş yavaş konuşmaya başlayacağız. Falcı anne karışık fallarda beni bulabilirsiniz. Biraz önce falcı anne için de çektik. Oradadır. Baksanız şimdi çektim. Ve şimdi ayrı bir sayfada şimdi falcı anne karışık fallar için. Bu geneldir. Bugün salı günü biliyorsun 2023 Ağustos'un biri ve niyetlendik herkes için. Ve size uyanı al, uymayanı evrene gönderin. Bakalım kocaman bir bardaktır sizin için. Yorumlamaya başlayacağız. Allah'ın izniyle içinizi size göstereceğiz buradan da. Yani bakalım neler var. Ve gerçek arkadaşlar yorum yaparsan, takip edersen sevinirim, dua ederim hepiniz için. A harfi çıkmış bir kişi sizi çok düşünüyor. Sanki bir kişi senin böyle direğin olmuş, değneğin olmuş. Ona yaslanıyorsun, ona destek veriyorsun. O sana destek veriyor. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane hayırlı kapınız var, açıktır. Bir balık tam evinizin ortasından bolluk bereket olacak canım. Bir kişi sanki karşılıklı yemek yiyorsunuz. Yemeğe çıkıyorsunuz. Bir kişinin tam başının üstünden görüyorsunuz. Bir balık var. Bu da bir bolluk berekete geçeceksin. Bir kişi çoktandır iş bekliyor. Bir telefon haberi gelecek işlere. Yani iş haberi gelebilir bu kişiye. Bu kişi de size diyeyim sanki ne diyeyim bir sanki Eylül'ün biri ikiyi bir işe alınacak bir haber gelebilir yani. Bu artık ne iştir nedir görüyorsunuz gerçekten. Şimdi arkadaşlar yollarınız var. Yollarınız kısa olabilir, yakın olabilir. Ve F harfi bir kişi size bir nasip geliyor, bir nasip gelecek. Buradan da bir köpek kapınızın dışından sürekli havlayan, senden bahseden biri var. Bir mahkeme kapınız var. Bu mahkeme kapısı üçlü vakitten sonuçlanacak, sonu gelecek. Yani bir kalabalık var, bir kişi hastadır, iyileşecek, bir adak vermişsin. Adağını vereceksin Allah'ın izniyle. Bir mutluluk hayatınızdan görünüyor. Çok güzel. Arkadaşlar esiyor biraz perdemiz <clears throat> şöyle geliyor. Kusura bakmayın. <clears throat> Çok kötü dedikoduya mahsur olmuşsun. Bu dedikodular bayağı sanki seni üzmüş. Dışarıdan gelen bir telefon haberi var. Bir de sanki sıkıntıların dışarıdan da gelmiş. Biraz boşluktasın. Biraz sevgiye ihtiyacın var. Biraz sevgi, biraz mutluluk. Hanenizden çok güzel aydınlıklar görünüyor ve hane içinden kendini çok yalnız hissediyorsun. Biraz bayağı yalnızsın da.
Bu yalnızlığın giderecek Allah'ın izniyle rahatlama olacak sizde arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Ve buradan gördüğüm kadar bir şeyler karıştırıyor bu kimse. Ben sanki dostlarınızı, arkadaşlarınızı seçin. Sanki iyi yerlere gelmenizi ve kıskanıyorlar, istemiyorlar doğrusu. Bu sanki buradan da sanki bir uyumuyorsun, uykusuz kalıyor, bir soru işaretler kalıyor. Sanki bunları şu oldu, bu oldu, yenilikler olacak. Buradan yeni bir kişi adımlar hayatınıza girecek ve hayra güzele gelecek. Allah'ın beklenmedin. Sanki kısmetleriniz bolluk, bereket, sıkıntılar geride kalacak mutlaka. Sanki aydınlığa çıkacaksınız. Kafanızdan büyüdü bir şeyler bitiyor, rahatlayacaksın Allah'ın izniyle ve hayre olacak size arkadaşlar. Şimdi sizin için yavaş konuşmaya başlayacağım. Çünkü bitirdik. Yavaş yavaş artık o. Üç vakte kadar çok güzel bir sevinç, bir aşktan bir haber alabilirsiniz. Buradan gerçekten. Ve kimden kızmışsa bu kişi size geri gelecek. Çok güzel bir sevinç var. Rahatlayacaksın. Bu sevinci yaşayacaksın. Gerçekten güzel bir kısmet. Seni düşündüren bir şey var. Bir olay var burada. Ve bu sabırsızsın gerçekten, bir insana karşı sabırsızlık yaşıyorsun nedense. Bir sabırsızlık olmuş. Güzel bir haber, bir girişimin olacak hayatında. Ve sanki bir zor süreçten geçiyorsun artık. Ve baskı uygulanıyor, ne uygulanıyor? Sanki bir de bir yolculuk, bir seyahat olabilir. Sanki maddi manevi bir kaybınız var ve iklimlerde olduğun gibi bir kişi sıkıntıyı almışsın. Doğrusu sanki bir zafer kazanıyorsun, kazanacaksın da Allah'ın izniyle. Ve aileden bir kayıp haberi yaşamış olabilirsin. Sanki çözülmeyen gibi bir düğüm çözmeye çalışıyorsun. Boşanma bir kişi böyle. Bir de bir tatil olmak istiyorsun ama hala sıkıntıların var, gidemiyorsun. Sen bir kişiden darbe almışsınız gibi görünüyor. Buradan gördüğüm kadar.
Ve buradan sanki pes etmişsiniz, sanki bu işiniz sanki ters gitmiş ve bir mutsuzsun, sanki kendini savunuyorsun ama bir iftira kurban gitmişsin ve bir kişiye çok sanki bir kişi size bir kısmetli olacak ama ve insanlar etrafında var ve sanki bir daireden bir haber alıyorsun, devlet dairesinden sanki bir can sıkıntısı olmuş, bir tapulu bir aksilik görünüyor buradan gördüğüm kadar. Güzel bir kısmete adımlar oluyor. Yani bir şans görüyorum burada. Ve iç huzur çok istiyorsun, mutlu olmak istiyorsun. Ama hane içinden rahatsız olduğunuz gerçekten güzel günler, mutlu günler seni bekliyor sanki. Buradan da gelecek yeni bir belirsizlik var. Ve sanki bir kendi kendine birisine yaklaşmak istiyorsun. Bir yolculuk yapacaksın. Bir mahzun bir kişi görünüyor. Bir de kime arkanı dönmüşse ve Allah'ın izniyle üç vakte kadar bir sevinç var. Çok güzel sevinç yaşıyorsun ve güzel bir kısmette seni bir şey düşündürüyor bayağı. Buradan bir olay var gördüğünüz. Ve sanki bir nankör bir kişinin sabırsızlık içindesiniz buradan gördüğüm kadar. Bir güzel bir haber, bir şeye gireceksin. Yani bir kişiyle artık bir de diyorsun ki ya gerçekten ben ne kadar, sen ne kadar biri kendini yüksekten görüyor ama gerçekten ne kadar kendini egoda görsen gerçekten ve çok küçük daha görünürsün. Ve unutmayın, her şey gerçekten bir hesabı var. Bunu da unutmayın. Üzdüğün kadar siz de üzülürsün. Birisini üzersen sanki inan ki karşıdaki kişi de üzülür. Yani insan ne yaparsan aynısını görür. Burada insan ne yaparsan aynı bulun. Berdua ediyorsun, diyorsun ki canımı yakana sanki toprak kabul etmesin, şöyle olsun, böyle olsun. Berdualar %50 insana dönüyor. Bunun için berdua etmeyin. Diyorsun ki inşallah ölene kadar böyle ağzından benim ismim çıkmasın, sürekli şöyle olsun böyle olsun. Çünkü seni çok üzmüş, seni yıprandırmış ve seni kırmış baya. Onun için gerçekten bunu size söyleyeyim. Bunları söylemeyin. Bunu ne kadar berdua edersen size gelecek. Onun için sanki hiç böyle yapma daha iyi size.
Bir kişi var çünkü nefret ediyor. Ama sen vaktin yok ki, bu kişinin vakti yok ki sizden nefret etsin. Sanki hiç diyor ki bana ne nefret edersen etsin. Zamanım yoktu. İnan ki ben kimseye ne berdua edelim, ben ne kimseye bir şey söyleyeyim, söylersen söylesin. Bir onun için hiç kesinlikle, hiç benim için sorun değil ve Allah'ın izniyle burada aklınızdaki kişi gerçekten buradan seni gerçekten bu kişi sanki bir de bu kişi gerçekten sanki sizi düşünüyor. Bir kişi de sanki iyilikten, sanki diyorsun ki ben iyilikten kaçıyor ama benim işim yürüsün, istersen herkes yansın. Benim için önemli değil ama öyle değil ki. Allah böyle kişilerden bizi muhafaza etsin gerçekten. Allah Teala gerçekten kimseye hesap kitap olacak. Ve gerçekten hayvanları sanki hesaba alıyor. Gerçekten hayvanlar birbirinin arasından gerçekten hakları birbirinden alacak. Sanki kedi dahi hakkını alacak. Ve kendin aralarından da insanlardan da alacak. Ve gerçek bir de biz kendimiz birbirimizden ne biz de böyle işim sanki biz işimizi kimin günahını aldık, kimi kırdık, kimi döktük, kime kim yendi, kime kim, gerçekten bunu biraz detaylı biz düşünsen gerçek bir şey olmaz ama biz bunu bilmeliyiz yani gerçekten. Sanki gerçekten sanki diyorsun ki ben ne yapayım? Bir kişi çok değişecek. Canını sıkma gerçekten burada. Ne bu dertler kalmaz. Bu ömür de kalmaz ve her şeyi yani Allah'a bırakın her şeyi olur. Ve gerçek. Bir gerçekten bakalım gerçekten burada ne? Buradan gördüğümüz kadar bir kişiye birlikte gidiyorsun, bir yere gidiyorsun. Buradan görüyorum. Sanki bir kız arkadaşına gidiyorsun, bir erkektir sanki. Bir sanki ayrılıklar var ama iyi ki diyorsun ayrılmışım gibi bir durum olacak. Bir birikim var, bir derdim var, bir sıkıntı var. Bir de bir para elinize geçiyor ve geçtiğin gibi de harcıyorsun. Nereye kadar harcayacaksın? Biraz birikim yapsana.
Biraz aklını kullansan daha iyi olur. Ve gerçek kullansan çok güzel yerlere gideceksin. Gerçek. Buradan onu görüyorum ama sen harcamayı çok seviyorsun. Bunu seçiyorsun. Ve gerçekten biraz da birikim de kefenin cebi yok gerçekten. Buradan gördüğüm kadar da yılan var. Buradan bir arkandan biri konuşuyor, bir yılan gibi. Sanki yüz vermişsin de böyle biraz sanki yüz verirse tabii arkandan konuşur. Size söyleyeyim. Ve gerçekten bunu zaten söyleyelim. Ve çok da gerçekten zora düşmüşsün ve gerçekten Allah'a sığınmışsın. Zaten sığındığın gibi Rabbim size yardım olacak. Ve bula da düşsün, şükür edersin. Gene Rabbim yardımcı olur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Buradan da. Ve her şeyi atlatacaksın. Sanki dostunuz birçok samimi olduğun, sevdiğin kişi gene seni böyle sırtından vurmuş bir kişi. Gerçek. Yani gerçek size söyleyeyim. Bir işten alakalı bir sıkıntınız var. Bu geçecek. Ve gerçekten bir yeni bir sayfa açmak istiyorsun. Açacaksın. Bir kişi ailenle harfi olan bir yolculuğa gideceksin. Bu yolculuğa da sanki altı vade var. Ondan sonra gideceksiniz. Sanki bir telefonunuz, bir sanki bir sevinç gözyaşı yaşayacaksın. Bir kalabalık var. Bir nişan olabilir doğrusu. Şöyle söyleyeyim doğrusu. Bu hayatınızdan gelişecek bir yavaş giden bir işiniz olabilir. Ve sanki şu buradan kötü bir enerji var üstünüzde. Bir nazarda var arkadaşlar. Ve buradan gördüğüm kadar güzel değişimler oluyor hayatınızda. Değişimler olacak. Bir de bir kişi çok boş konuşuyor, arkanızdan konuşuyor. Sen diyorsun doymamışım, doymuyorum. Sen uzak duruyorsun. Sen ikiyüzlü insanlara hiç kendine kulak vermiyorsun. Ve bazı kişiler böyle bir samimiyetsiz ve sanki kendini korumaya çalışıyorsun, bakıyorsun. Sırtını öyle kişilere de vermek istemiyorsun. Ve kötü insanları da evinizde almayın ve enerji düşük kişilere almayın. Çünkü bir bazı sevgi hak etmeyen kişilere de bir sevgi veriyoruz, vermemeliyiz gerçekten. Bunu kendimize biraz yani bunu düşünmeliyiz.
Ve bunlar yap olmasın daha iyi yani size söyleyeyim. Sanki bir kişi de sigaranı yakıyor. Ne sen ona gidiyorsun ne o sana gelebilecek. Çünkü birbirinden uzaksınız. Sanki her şey diyorsun ki bu kadardır. Ama bu kadar değil. Birbirinizi sevgini unutamıyorsunuz gibi. Yani bir şeyden. Canım. Sanki diyorsun ki biliyorsun bir kişiye güvenebilirsiniz. Diyelim ki misalen ağacına güvendin ve çocuğuna güvendin ve misalen kime güvendin diyelim bir güven yazmayı. Sanki iyiliklerinden, sabrından sanki değil artık değmeyen kişiler hak etmeyenleri hak vermişsin. Ve gerçekten yoruldun, vazgeçtin. Çünkü aklını aldın başına. Ve her şey kimsenin üzerine vazgeçiyordun, iyi yapıyordun. Çok iyilik yapmışsın gerçekten. Seni baya değmemiş, hak etmeyin. İster çocuğun olsun ne olsun. Biz onlara güveniyoruz ama bakıyoruz. Gerçekten sizi üzüyor ve buradan üzmüş. Her şeyden vazgeçiyorsun. Artık sanki bir kişi diyorsun ki ben çok böyle yıkıldım artık. Bunu biraz sabır etsen her şey olur. Allah'ın izniyle çok sabır etmişsin. Ve bazı kişiler ne kadar sabır edersen et bazı insanlara yararlamıyorsun, faydalanmıyor. Biliyorsunuz gerçek. Ve her gün gerçekten böyle aynanın karşına gidin, derin nefes alın, Allah'a şükür yaşıyoruz. Ve sanki ben buraya ait değilim demek ki benim sahibim yok, Allah sahibinizdir, yeterdir gerçekten doğru desin. Bir de artık diyorsun ki sen yalnızsın, yalnız bir bayandırım. Sanki diyorsun ki beni kimse beğenmiyor, beni kimse istemiyor, kimse ben... Sanki bir de sanki bir kadın gerçek diyorsun yalnız. Ve kendisine hata yapan sanki bir sanki özgüveni yok bir erkeği kazanmıyor. Ve gerçekten sanki bir kişiler gerçekten artık diyorsun ki ben kimse ihtiyacım yok gibi ama kimse yalnız çekiyorsun, yalnız görüyorum. Buradan gördüğüm kadar umarım bu yalnızlıktan çıkarsın.
Ve aşık olan bir kişi mangal gibi ve sanki bir mangal gibi kalbin var ve gerçekten kendine güveniyorsun ve sanki bir kişiye bağlanıyorsun diyorsun ama affedersiniz bu kişi sanki öküz gibidir. Seni onurunu ve gururunu çiğnemiş gibi bir kişi var. Yalnız da kendini hissetmene gerçek yok. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi tabağımıza bakalım. Şimdi tabağımızdan ne çıkacak? Sıkıntılarını döktüm, döküyorsun. Allah'ın izniyle size de gösteriyorum. Umarım izlersiniz, paylaşırsınız. Gözyaşınız var. Bir kişi size geliyor ve karşılıyorsun, seviniyorsun. Mutlu haberiniz var, iki müjde haberiniz var. Sanki karşılıklı sen bir yerden geliyorsun, o bir yerden tesadüf bir kişiyle çoktandır görüşmemişsiniz, birbirinizi göreceksiniz arkadaşlar. Buradan da kafan Allah bullak, ne yapacaksın bilmiyorsun. Bir dağlar var, biraz senin önünden dağlar var. Bu sıkıntılar dağlar kadar olmuş sanki. Sanki burada bir de söyleyeyim. Sanki bir kişi görüyorsun, gülücükleri, sanki diyorsun ki ben sanki dünya hepsi benim oluyor. Sanki gerçekten bir kadın seni kırıyorsan buradan gördüğün kadar gene seni affediyorsa demek ki seni çok seviyor ve başkaları gibi değil, yalaka değil. Ve sahiden seni seviyor, içten seviyor, derinden seviyor. Bunun kıymetini bilin buradan gördüğüm kadar. Zarar veremez size. O yıkılmaz bir kadın olur. Bir çıkarı olsan bile içini atıyor. Belli etmiyor size, dimdik kalıyor bu kadın ve sanki başkasının mutluluğuna mutlu olanlar vardı. Çözmüştür hayatı, öğrenmiştir. Bu kadın gerçekten seni başkalarından daha çok düşünüyor. Ne olursan ol, yanında kal. Sen onu bırakma. Bunu bıraksan pişman olursun bir kişi. Yıllarca arasan bundan bulduğun kimseden bulamazsın kardeşim gerçekten. Ve sizi seviyorum arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım izlersin, paylaşırsın, yorum ve beğeni yaparsın. Zaten eğer abone ise hemen birinci attığım gibi elinize geçecek.
Ve abone ise zil bildirimleri açarsan ilk attığım fal elinize geçecek. Biliyorsun tarot, kahve falı, su falı, çay falı, her tür fal bakıyorum, kurşun döküyorum. Bir isteyen kişiler yıldızlama dahi bakıyorum isteyen kişilere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Numaramı Instagram'da, TikTok'ta bulabilirsiniz. YouTube'da bulabilirsiniz. Bugün de bu kadar. Umarım dileklerin ve duaların ve her zaman dualarımın içindesiniz. Hepinize selam olsun. Bütün dünyaya sevgimi gönderiyorum, saygımı gönderiyorum. Onlara saygı duyuyorum. Beni takip ettiği için, yorum yaptığı için, izlediğiniz için büyük bir aile olduk. Kocaman bir aile. Ve sevgi ailesi, sizi seviyorum. Sizi hepinizi candan gönülden böyle sevgi gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı.